Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz öğle namazlarımızı kabul eylesin. Bizlere merhametiyle muamele eylesin. Cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i affeylesin. Cümlemize merhamet eylesin, dualarımızı kabul eylesin. Şurada yapmış olduğumuz dualarımızı mübarek mekanlarda yapılıp reddolunmayan duaların zümresine, cümlesine ilhak eylesin. Değerli kardeşlerim, Ali İmran suresinden Uhud Savaşı'ndan bahseden ayetlerden okuduk. İlk ayette Rabbimiz buyuruyor ki Allah yolunda öldürülenlere sakın ölüler demeyiniz. Bilakis diridirler, lakin siz bunu anlayamazsınız. Onlar geride olan kardeşlerine, yakınlarına çok büyük bir ecir ve mükafat içerisinde, Allah'ın rahmeti içerisinde olduğunun müjdesini verirler. Efendimiz buyuruyor ki şehit, şehit olduğu anda öyle bir haz ve zevk duyar ki tekrar tekrar diriltilip bin defa şehit olmayı ister. Uhud Savaşı'nda yetmiş şehit verdi sevgili Peygamberimiz ve İslam ümmeti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dişi kırıldı, yanağı yaralandı. Büyük bir darbe aldılar. Savaş meydanından döndükten sonra düşmanın tekrar geriye döneceği bilgisi istihbaratı alınınca Efendimiz yaralı olan o ashabını, askerlerini tekrar sefere davet etti. Hiç yüksünmeden yaralı halleriyle tekrar dışarıya çıktılar, saf tuttular. Efendimizin arkasında ona güç vererek düşmanın peşine koşturdular.
Münafıklar diyordu ki onlara, gitmeyin bakın yaralısınız. Ebu Süfyan ve askerleri, müşrikler sizi yok edecek, yok olacaksınız. Onlar hep bir ağızdan hasbunallah ve ni'mel vekil diyorlardı. Allah bizim yardımcımızdır, dostumuzdur, vekilimizdir. Ne güzel vekildir o. Orada varlıklarını, Efendimizin arkasında olduklarını bütün hücreleriyle ispat ettiler. Bu tarih boyunca devam etti kıymetli kardeşlerim. O bir örnektir. Ashab-ı kiram ve Efendimizle birlikte yapılan ilahi kelimetullah, Allah'ın isminin yeryüzünde en gür ve güçlü bir şekilde yüceltilmesi hadisesinin en güzel örneğidir. Tarih boyunca devam etti. İşte bugün yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir, dokuz yüz elli iki yıl önce Gazi Muhammed Alparslan Han Malazgirt Meydanı'nda aynı duygularla dünyanın en büyük ordusunu yerle bir etti. Rabbine sığındı. Benim için en büyük ödül burada şehadetimdir diyerek ordusuna böyle nasihat vermişti. Allah ona şehadeti değil ama büyük bir zaferi müyesser kıldı. Ondan asırlar sonra, işte bu hafta zafer haftası, yüz bir yıl evvel, yirmi altı Ağustos'tan itibaren otuz Ağustos Büyük Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Afyon Kocatepe'de düşmanın İzmir'de denize dökülmesi hadisesi. Yine aynı hadisedir. Vatan evladı mukaddes değerler uğruna komutanlarıyla beraber düşmanın karşısında hiç çekinmeden dimdik ayakta durdular. Cenab-ı Hak cümlesine rahmetiyle muamele eylesin. Cümlesinin mekanını cennet eylesin. Taksiratlarını affeylesin. Şehadetlerini mübarek eylesin. Bu necip milleti kıyamete kadar var eylesin. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin. Şehitlerimizin, gazilerimizin aziz ruhları şad olsun. Yevmül kıyamette cümlemizi onlarla birlikte Rabbimiz haşru cem eylesin. Kıyamete kadar rengini şehitlerimizin al kanından almış o ay yıldızlı bayrağımızı yerlere düşürmesin. Hürriyetimizi, istiklalimizi ezanlarımızla, şu güzel mabetlerimizle beraber muhafaza edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah rızası için bütün şehitlerimizin, gazilerimizin, şanlı ecdadımızın aziz ve asil ervahı için Hak Celle ve Alel Fatiha.